Nükleik asitlerin yapısını oluşturan organik bazlarla ilgili 1, 2, 3, 4 bilgilerinden hangileri doğrudur? Pirimidin bazları 2, pürin bazları ise 1 halkalıdır demiş. Yanlış bir ifadedir. Tam tersi olacak. Pürin bazları 2 halkalı, pirimidin bazları 1 halkalıdır. Yapılarında karbon, hidrojen, oksijen ve azot bulunur. Doğrudur. Pürin bazları DNA ve RNA yapısına katılabilir. Doğrudur. Pürin bazları 2 adettir. Adenin ve guanindir. Hem DNA'da hem RNA'da ortak olarak bulunur. Pirimidin bazları ise timin, urasil ve sitozindir. Pirimidin bazlarının bazıları sadece DNA'nın yapısına katılır. Doğrudur. Timin sadece DNA'da bulunur. DNA'ya özel bir bazdır. Urasil ise sadece RNA'da bulunur. O da RNA'ya özel bir bazdır. Doğru bir ifadedir. Cevabımız E seçeneği olacaktır.